Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın sisli perdesinin ardında yıldızların bile yolunu kaybettiği bir çağ varmış. O çağda bir ülke sessizliğe gömülmüş. İnsanlar yorgun, topraklar suskunmuş. Gökyüzü kararmış, çocukların kahkahaları rüzgara karışmış. Ama bir yerlerde hala sönmeyen bir kıvılcım varmış. Küçük bir köyde bir çocuğun elinde tuttuğu minicik bir ışık gibi. İşte o ışık bu masalın kalbiymiş. Bu ülkenin adı bile yokmuş. Çünkü isimler unutulmuş, hikayeler susturulmuş, sadece gökyüzündeki yıldızlar birbirine sabret dermiş. İnsanlar evlerine kapanır, çocuklar artık düş kurmazmış. Okullar kapanmış, kitaplar toz tutmuş, şarkılar susmuş. Ama rüzgar her gece bir fısıltı taşırmış. Bir gün güneş yeniden doğacak. Ve o fısıltıyı duyan bir kalp varmış. O kalp